Bir köpek balığıyla evlenmek için bir adam kendi kolunu kesip canavara yedirir. O andan itibaren köpek balığı o tadı unutmaz. Artık başka hiçbir şey yemiyordur. Adam onu beslemek için mezarlardan etler bulmaya başlar ama köpek balığı asla doymuyordur. Bunun üzerine köylüleri kaçırır. En sonunda bütün köyü köpek balıklarına verir. Bir gün bir keşif ekibi köye gelir ama tek bir canlı ruh bile bulamaz. Nehrin karşısına nasıl geçeceklerini düşünürken adam ortaya çıkar. Onlara eğer para verirlerse onları karşıya geçirmek için bir teknesi olduğunu söyler. Para umurlarında değildir. Köyde ne olduğunu öğrenmek istiyorlardır. Adam soğukkanlı bir şekilde köyün haydutlar tarafından basıldığını anlatır. Sesi fazla sakindir. Genç bir çocuk huzursuz olur ama arkadaşları ısrar eder. Böylece onlarla birlikte tekneye biner. Garip bir şekilde tekne kayıkçı olmadan ilerlemeye başlar. Çocuk aşağıya baktığında şok olur. Tekneyi iki dev köpek balığı çekiyordur. Herkes korkudan çığlık atar. Ama adam köpek balıklarına sakin bir sesle, sanki ailesiymiş gibi isimleriyle seslenir. Jack dehşet içinde adama bakar. Adamın bir kolunun olmadığını fark eder. Adam kolunu köpek balıklarına verdiğini söyler. Ekip şaşkına döner. Hiç kimse birinin bu kadar sapkın olabileceğine inanamaz. Ama adam bunun önemli bir şey olmadığını belirtir. Tek istediği köpek balıklarının o etin tadını unutmamasıdır. Bu yüzden bütün köylüleri onlara hediye etmiştir. Sonunda Jack her şeyi anlar. Köyü haydutlar değil, bu adam yok etmiştir. O anda ekip teknenin kıyıdan uzaklaştığını fark eder. İçlerinden biri kılıcını çekip adamı dönmeye zorlar. Adam ıslık çalar. Köpek balıkları anında durur. Adam onlara seslenir, taze yemek geldi. Afiyet olsun. Çığlıklar içinde köpek balıkları başka bir tekneyi devirir. İnsanları tek tek alırlar. Bir kişi savaşmaya çalışır. Ama köpek balıklarından biri sudan fırlayıp onu haklar. Adam köpek balıklarından birinin sırtına atlayıp uzaklaşır. Diğeri ise hayatta kalanların etrafında dönüyordur. Kaçmanın yolunu bilmiyorlardır. Jack, arkadaşının saldırıya uğradığı anı hatırlar. Kendine bir ip bağlayıp diğerlerine işaret verdiğimde beni çekin der. Sonra denize atlar. Köpek balığı hemen peşine düşer. Köpek balığı tam suyun dışına sıçradığı anda diğerleri harekete geçer. Jack'in yardımıyla canavarı yenerler. Teknenin tahtalarını kürek yapmak için söküp köpek balığını kıyıya sürüklerler. Adam geri döndüğünde sevgili köpek balığının bu halini görünce yıkılır ve acı içinde ağlar.